Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İş Bankası'nda borsa işlemleri nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Öncelikle İş Bankası mobil uygulamamızı açıyoruz. Mobil uygulamamızı açtığımız zaman şurada 3 nokta var. Menü kısmı. Bu 3 noktaya tıklıyorsunuz. Burada borsa hesabınızı açanlar için konuşuyorum. Borsa hesabı açma diye ayrı bir video var. Bilmeyenler onu izleyebilir. Yatırım kısmına tıklıyoruz. Yatırım hesabı olduğu için. Portföy kısmında hangi hisseleriniz olduğunu görebilirsiniz. Bunun üstüne tıklıyorsun. Hisse senetlerine tıklayıp biz sadece bir tane Anadolu Sigorta almıştık. Test olarak bu görünüyor. Şimdi bugün ilk olarak sizlere borsada hisse senedi nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Tabi yatırım hesaplarına girdiğiniz zaman bakın yatırıma tıklıyorsunuz, portföyüme tıklıyorsunuz. İlk olarak Anadolu Sigorta'yı ben halka arzlara katılabilmek için aldım. Çünkü İş Bankası'nda halka arza nasıl katılıyor onu da göstereyim. Yine her zamanki gibi geri yaptım. En baş menüye girdim. Burada yatırım hesapları var. Tıklıyorsunuz. Halka arz olan şirket almak için hisse senedi halka arzına tıklıyorsunuz. Halka arz talep girişine tıklıyorsunuz. Burada eğer halka arzda bir şirket varsa görünür. Üzerine tıklayıp kaç adet almak istediğinizi yazarsınız. Adeti bilmiyorsanız eğer bilen birine danışın. Çünkü fazla da girmeyin. Boşuna paranız bloke olmasın. Daha sonra geri veriyor ama mesela hisse senedi halka arz oldu. Herkese 10 tane dağıtıyor diyelim. Siz girdiniz 50 tane başvurdunuz. 40 tane paranız boşu boşuna 2-3 gün bloke olmuş oluyor. 3-4 gün halka arz açıklanana kadar. O yüzden yakın değerler girin. Yani 10 tane verecek bir hisse senedine 15 tane 20 alın. Tutup da 100 tane talep girmenize gerek yok. Paranız bloke olmaz. Halka arza bu şekilde giriyoruz ama halka arz vermezse muhtemelen Anadolu Sigorta almak gerekiyor. Onu bir İş Bankası danışmanına danışacağız. Şimdi bir geri daha yapalım. Tekrardan en başa gidelim. Hisse senedi nasıl alınır? Yatırıma tıklıyorsunuz yine her zamanki gibi. Burada yatırım kısmında hisse senedi işlemleri var. Bakın burada. Hisse senedi işlemlerine tıklıyorsunuz. Alışa tıklıyorsunuz. Bir tane hisse senedi alacağım örnek olsun diye. Burada hisse senedinin adını, kısa kodunu girmeniz gerekiyor İş Bankası'nda. Ben Ziraat Bankası kullanıyorum. Orada daha tam ismini yazınca da çıkıyor ama burada kodunu girmek gerekiyor. Mesela örnek veriyorum. Türkiye'nin en güzel şirketlerinden bir tanesi Türk Hava Yolları. Kodu THY direkt çıktı zaten. THYAO. Kodlar 5 karakterden oluşur. Tıklıyorsunuz buna. Bakın burada bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Örnek olsun diye alacağım ben. Hisse senedi bugün 227'ye kadar düşmüş. Bence fiyatı güzel, makul. O yüzden ben bundan almak istiyorum. Daha önce Türk Hava Yolları'nı daha yukarı fiyatlardan almıştım çünkü. Son işlem fiyatı 229.8'miş. O yüzden bunu 229'dan verir diye düşünerek 229.8 yaparsam muhtemelen hemen verir ama 229'da bırakıyorum bunu. Adeti de 20 adet alalım. Ne yapar? 4000 küsür yapar. 4600 lira falan yapıyor. Şu hesaptan çeksin. Devam diyorum.
Komisyon ücreti alıyor 9 lira. 10 lira komisyon ücreti alıyor bu kadar 4500 liralık işlem için. 20 tane Türk Hava Yolları mı olacak? Okey bastım, girdim. Muhtemelen 229'dan verecek o rakamdan. Tekrar ana sayfaya gidelim. Onu aldığımı almadım. Onu da nereden yapıldığını size göstereceğim. Ana sayfaya gidelim. Bir hisse senedi daha alalım örnek olarak. Yatırıma tıklıyorsunuz her zamanki gibi. Burada hisse senedi işlemlerine tıklıyorsunuz. Alışa tıklıyorsunuz. Yine Türkiye'nin beğendiğim şirketlerden bir tanesi benim. Yatırım tavsiyesi değil. Doğuş Otomotiv. Türkiye'nin hangi aracı? Volkswagen'i getiriyor. Ondan sonra Audi'yi getiriyor. Porsche getiriyor. Ferrari falan birçok araba getiriyor. Hatta Skoda'yı bile o getiriyor. Adamların ciroları da iyi olduğu için bir öyle yatırım tavsiyesi değil bu arada kesinlikle. Doğaç ekleyeceğim. Son fiyatı 267.4'müş. 267 yazacağım fiyatına. Nokta 4 yazarsam hemen alır ama 267'ye düşünce alsın diye. 20 tane de bundan girelim talep. Bakın 15.000'e düşmüş buradaki para. Devam diyorum. Yine bakın komisyon ücreti bu kadar kesiyor. 11.21 kesmiş. Biraz daha 5340'lık işlem yaptığımız için 267. Onayla diyorum. Bu kadar arkadaşlar. Hisse senedi alış. Satışı da yine buraya tıklıyorsunuz. Satmak istediğiniz hisseyi. Şu an ben aynı fiyattan muhtemelen satarım aldıysa. Yatırıma tıklıyorsunuz. Hisse senedi işlemlerine tıklıyorsunuz. Burada satışı tıklıyorsunuz. Satmak istediğiniz hisseyi, bakın şu an hisse senetlerim bu, sadece Anadolu Sigorta var. Fiyatını giriyorsunuz. Kaç paradan satacaksanız adetini giriyorsunuz. Devama tıklıyorsunuz. Bu kadar. Yani fiyatı şu an 57.15'miş son işlem fiyatı. 58'den sat dedim diyelim. Yukarı çıkınca. Bir adet sat, devama tıklarsam 58'den satar. Yani devama tıklarsınız böyle. Burada onaylaya tıklamak gerekiyor ama onaylamayacağım. Satmak istemiyorum çünkü öyle bunu halka arzlara katılabilmek için açtım. Ha, şimdi emir girmiştik az önce. Hisse senedini aldı mı almadı mı nereden kontrol edeceksiniz? Yatırım. Burada yine yatırıma gireceğiz. Bir geri yapıyorum. En başa dönüyoruz. Ana menüye geldim yine. Hiç bilmeyene göre anlatıyorum bu arada. Çok basit anlatıyorum düşünebilirsiniz. Yatırım. Portföyüme tıklıyorsunuz. Bakın portföyümde hisse senetlerim diye bir kısım var. Buna tıklıyorsunuz. Burada sadece şu an Anadolu Sigorta var. AN SGR kısa kodu. 0.20 kar etmişim aldığımdan beri. Biraz fiyatı artmış. Bir tane varmış. Daha demin iki tane hisse aldın. Nerede onlar diyeceksin. Onlara da şöyle bakıyorsun. Yine burada hisse senetleri işlemlerini bir geri yapalım. Yine yatırıma tıklıyorsunuz her zamanki gibi yatırımda. Tüm işimiz yatırımda. Hisse senedi işlemlerine tıklıyorsunuz. Her zamanki gibi yine işimiz burada. Emir izleme diye bir kısım var. Emir izlemeye tıklıyorsunuz. Bakın burada Anadolu Sigorta gerçekleşti yazıyor. BIST'e girildi. Emir girdim burada 20 adet 229'dan. Burada 20 adet 267'den emir girdim. Bu gün sonunda bitecek. Saat 6. Borsa saat 10 ile 6 arasında çalışır. Sabah 10'da açılır. Akşam 6'da kapanır. Bu saatler arasında hisse senedi alabilirsiniz. Eğer Şu fiyata düşerse 229'u otomatik alacak. 229.8'di bu. Ben 29 girdim. Hani küsuratını sildim. Bunu düzeltebiliyorsunuz bir de. Hemen almasını istiyorsanız mesela bunun üstüne tıklarsın. 3 noktaya tıklıyorsun. Emiri iyileştirme diyorsun. Daha yüksek fiyat giriyorsun. Hemen alıyor. Emiri kötüleştirmek istersen de daha alttan alsın dersen, düşeceğini düşünüyorsan hissenin 267 emiri kötüleştirmeye tıklarsın. Fiyatını şuradan yeni limit fiyatını 228'e çekersin. Düşeceğini düşünüyorsan Türk Hava Yolları'nın. Ha, daha da yükseleceğini düşünen hemen alsın, sabırsızım ben dersen mesela atıyorum Doğuş'a tıkladın. Burada 3 noktaya tıklıyorsun. Doğuş Otomotiv'de. Emiri iyileştirme diyorsun. Yeni fiyatı diyorsun ki bu yükselir. Bugün durmaz. 270 yapacağım diyorsun. Buradan geliyorsun. 270'i seçeyim ben. Seçiyorsun. Devam diyorsun. Yeni emir fiyatını 270 oluyor. Şak diye alıyor sana. Yani son işlem fiyatını da gösteriyor. Mevcut hisse senetlerini bu şekilde görüyorsun. Şu an BIST'te emir girildi gözüküyor. Yeniden yatırıma tıklayayım ben buradan. Yatırım. Portföyüme tıklarsan şu anki hisse senetlerini görürsün. Bizim portföyümüzün değeri şu an buymuş. Ama blokoli daha hisse senetlerinde almadı bazılarını. Şu an sadece Anadolu Sigorta var. Blokoli tutar burada. Bu paranız hiçbir yere kaybolmaz. Sadece siz emir girdiğiniz için sizin hesabınızdan biz 10.000 liralık yaklaşık 19.998 liralık emir girmişim. Türk Hava Yolları ve Doğaç'a girmiştim ben o emirlere. Ne yaptı onları? Bloke etti paranı. O fiyatı düşünce alayım diye. Akşam blokesini muhtemelen serbest bırakır. Bu bir de yatırım hesabına geçiyor bu para. Yatırım hesabından kendi hesapların arasında transfer yapabiliyorsun. Bir de şurada toplam portföy değeri var. Bak bu sürekli değişiyor. TL cinsinden olan değerini, dolar cinsinden olan değerini ve euro cinsinden olan değerini gösteriyorsun. Yani sen bugün baktın buna. Benim 10.000 liralık portföyümün değeri 3371 dolarmış. Yarın baktım 400 dolar oldu. Demek ki dolar bazında kazanıyorsun demektir. Biz borsaya 10.000 lira yatırdık diyelim örnek olarak. İki tane hisse aldık. Anadolu Sigorta var da o bir tane olduğu için saymıyorum. Ya da 3 tane hisse aldık. 10.000 lira para yatırdık. Ve şu anki değeri 371. Dolar karşısında kazandığını bir sene sonra baktığın zaman o para 450 olduysa sen dolar cinsinden paranı katlamış oluyorsun borsada. TL cinsinden zaten paran artıyor. Önemli olan dolar cinsinden, euro cinsinden paranın artması. Yani güzel şirketlere yatırabilirsiniz. Geleceği olan şirketleri seçebilirsiniz. Tabii bunlar tamamen inceleme. Hani böyle kimsenin ben tavsiye değil, bunlar yatırım tavsiyesi değil. Sadece test amaçlı siz görün diye aldım onlara. Bu kimsenin tavsiyesiyle tüm paranızı bir hisseye bağlamayın. Bir de yeni başlayanlar için sektörlere de alın. Mesela otomotiv sektörü bir anda durabilir. Gider Ford, Tofaş, Doğuş Otomotiv hepsini tüm paranı atıyorum 1 milyon param vardır. Tüm paranı gider otomotiv sektörüne bağlarsan otomotiv sektörü düştüğü zaman çakılır. Ne yapacaksın? Sektörlere yaymak her zaman önemli. Sepet yapacaksın. Enerji sektörünü alacaksın. Güzel bir enerji şirketi, Tüpraş gibi mesela örnek veriyorum. Havayolu şirketi, Pegasus Türk Hava Yolları var. Bir tane otomotiv şirketi. Bir tane örnek veriyorum. Bir Perakende sektöründe BİM var, Şok var. Bu tarz şirketlerden alabilirsin. Sepet yapacaksın. Bir sektör düşse bile hani o sektör o krizden etkilenmiş olur. Bir sektör yükselebilir. Mesela pandemide hava yolları dibe vurdu. Niye? Uçuş yoktu. Şu an enerji yüksek. Niye? Enerji ihtiyacı çok. Bu şekilde dağıtabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi alırken dikkat edin. Kendiniz inceleyin şirketleri. Yani çok parametreyi incelemek gerekiyor burada. Hani hissenin piyasa değerini hesaplayabilmek için. Yani bunu tutup da şimdi herkes birbirlerine Tüpraş iyi şirket ama neye göre değerlendiriyorsun? Yani o seneki karı nasıl? Onlara bakmak gerekiyor. Bazen karı düşük oluyor. Mesela Ülker vardı. Yani karı düşük diye düşündüğüm şirketi birden fırladı. Bu tarz durumlar da olabiliyor. Yani spek hisseler de oluyor. İnsanlar speküle ediyor. Bunların hepsine dikkat etmek lazım. Yatırım yaparken dikkatli olun. Güzel bir şey borsa. Hani sonuçta faize paranızı yatırmıyorsunuz. Veya dolara parayı bağlamıyorsunuz. Ülkenizdeki şirketlerin hisselerini alıyorsunuz. Ortağı oluyorsunuz. Yatırımcı olun. Hani burada oyun değil. Borsa oynuyoruz diye düşünmeyin. O şirketin ortağı olduğunu düşünün ama ufacık bir ortaksınız tabii. Onun gidip de şirketin yönetim şeylerine karışamazsın. <laughs> Hani halka arza şeyler oluyor. Ben bu şirketin ortağıyım, aç kapıyı geldim. O kadar değil yani. Sen aldığın milyonda birini alıyorsun, binde birini alıyorsun. Yani hisse bir de her şirketin halka açıklık oranı farklı oluyor. Mesela şu an Türk Hava Yolları'nın %50'si halka açık. Örnek veriyorum. Ford'un %16'sı mı 20'si mi ne açık. Her şirketin halka açıklık oranı farklı. Bunlara dikkat etmek lazım. Piyasada dolaşan kağıt sayısı farklı. Milyon tane mesela bazı şirketler çok yavaş ilerliyor. Orada da ne var? Adamın kağıdı fazla oluyor piyasada. Ama düştüğü zaman da yavaş düşüyor. Çıktığı zaman da yavaş çıkıyor. Bazı şirketlerin kağıdı az. Adam bir giriyor toplu alıyor. Bu tarz şeyler var. Bunları artık zamanla öğreneceksiniz. Biz bugün borsada alım satım işlemleri, yani İş Bankası'nda borsa alım satım işlemleri nasıl yapılır? Portföyü nasıl görüntülersiniz? Bundan bahsettik. Bakalım portföyümüze hisse senedi almış mı? Şu an halen almamış. Emiri biraz iyileştirebiliriz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.